Merhaba arkadaşlar, ben Fatih Mallı. Maliye bölümünde okuyorum. Uluslararası Ticaret ve Finans dersinde size ödemeler bilançosu niçin önemlidir onu anlatacağım. Ödemeler bilançosu niçin önemlidir? Neleri göstermede bize yardımcı olur? İlk olarak ödemeler bilançosu bize hükümet politikaları ve yabancı sermaye yatırımları hakkında önemli bilgiler verir. Çünkü hükümet bu bilgileri esas alarak kendine yol haritası çizer. Yabancı sermaye de aynı şekildedir. Yabancı yatırımlar ülkemize yatırım yapacağı zaman ilk başta ödemeler bilançosunu dikkate alarak, ödemeler bilançosu hakkında bilgi sahibi olarak yatırımlarını ülkemize gerçekleştirebilirler. Ödemeler bilançosu hesaplarına bakacak olursak ilk olarak cari hesaplara bakacağız. Mal hareketleri vardır. Mal hareketleri vardır cari hesapları hesabında, alt hesabında. İlk olarak ihracata bakacak olursak ihracat ülkeden mal çıkmasıdır. Mal ve hizmet çıkmasıdır. Yatırım çıkmasıdır. Ve bu bize döviz girdisi sağlar ve gelirimizi yükseltir. İhracat faydalıdır. İthalat ise dışarıdan mal alırız, sermaye alırız ve bu da bize döviz çıktısı olarak geri yansır. Parası olmayan altın ise altın, gümüş, mücevher gibi madenlerle eşya alımı, ithalat ve ihracat yapımı diye sıralayabiliriz. Cari işlemler hesabının alt hesabından hizmetler hesabında eğitim, sağlık, turizm, finans, yani sigorta bu gibi kalemler bulunmaktadır. Buradaki amaç hizmetleri ithal edip ihraç ederiz. Bu da bize döviz girdisi veya döviz çıktısı sağlar. Gelirler hesabı ise yabancı ülkeden yabancı birinin gelip bizim ülkemize doğrudan yatırım yapması veya dolaylı olarak pırtı yatırımı yapması bizden döviz çıkmasına neden oluyor. O kişi doğrudan yaptığı yatırımın karını veya faizini ülkesine götürdüğü için bu bir ithalat oluyor bizim için. Bizim açımızdan ithalat oluyor. Karşılıksız gelirler transfer hesabında ise bir kişi sizin ülkenize maddi olarak destek, karşılıksız olarak bir şey sunuyorsa, mesela işçi dövizleri olarak bakabiliriz buna. İşçi gelirleri, mesela Almanya'daki biri sizin ülkenizde çalışan gene Alman vatandaşa para yolluyorsa bu karşılıksız gelir hesabıdır. Veya Dünya Bankası'ndan siz kredi alıyorsanız, bu karşılıksız kredi alıyorsanız bu karşılıksız transfer hesabıdır.
Ödemeler bilançosunun alt hesaplarından sermaye ve finans hesabını inceleyecek olursak, sermaye ve finans hesabı daha önce bahsettiğim gelirler hesabından biraz farklı. Şimdi bakacak olursak, bir yatırımcı, yabancı yatırımcı sizin ülkenize ilk geldiği zaman o kuruluş sermayesini yatırıyorsa bu sermaye ve finans hesabına gidiyor. Yani bu gelirleri arttırıcı, döviz arttı, yani sizin gelirinize olumlu etkide bulunuyor sizin ülkenize, sermayenize. Fakat kısa vadede ve uzun vadede. Fakat bu kişi daha demin anlattığım gelirler hesabında olduğu gibi giderken o karını alıp da ülkesine gidiyorsa bu sefer bu gelir azaltıcı bir etki yaratıyor. Gider gibi sayılıyor. Doğrudan yatırım ise reel sektöre yapılan yatırımlardır. Mesela yurt içine biri gelip fabrika kuruyorsa, teknoloji getiriyorsa, işçi istihdam ettiriyorsa bu doğrudan yatırımdır. Aynı şekilde yurt dışına biz de eğer gidip fabrika kuruyorsak, işçi istihdam ediyorsak, ne bileyim yani teknolojik ürün, teknoloji götürüyorsak oraya, bu da doğrudan yatırım hesabına giriyor. Portföy yatırımları ise dolaylı yatırımlardır. Portföy yatırımları yurt içine olan hisse senedi, hazine bonosu gibi maddi olmayan, daha doğrusu senetlerin onlar üzerinden yabancı yatırımcının kar elde etmesi dolaylı yatırımdır. Yani portföy yatırımıdır. E, işçi dövizleri hesabına gelecek olursak, yurt dışında yaşayan yerli biri eğer bizim Türkiye'de çalışan yerli birine, yurt içinde çalışan birine para yollarsa bu transfer oluyor. Karşılıksız transfer hesabı oluyor. Fakat bunu finans yollarıyla yaparsa, banka yoluyla yaparsa bu işçi dövizlerine giriyor. Resmi varlıklarda ise cari hesaptan sermaye ve finans hesabını çıkardığı zaman döviz girdisi döviz çıktısını karşılayamayacaksa o zaman hükümet Merkez Bankası'nın resmi varlıklarına başvurabiliyor. Döviz, altın, ne bileyim işte kıymetli senetler falan, SDR, IMF'in sunduğu SDR, bunlara başvurabiliyor. Resmi varlıklarda kısaca böyle.
Net hata noksan hesabı bir kayıt dışılık söz konusu olduğunda kullanılan hesaptır. Mesela cari hesap, sermaye, rezerv hesabı, her şey baktığında denk geliyorsa, ithalatı karşılayacak döviz var fakat bunlar bir türlü denkleştirilemiyorsa o zaman net hata noksan hesabına karşılanmayan gelirler eklenebilir. Çünkü burada bir kayıt dışılık söz konusudur. Vergi kaçırma olayları olsun, gümrükte yapılan bir hata olabilir. Bunlar hepsi denkleştirmek için net hata noksan hesabına eklenebilir. Net hata noksan hesabı olmazsa olmaz bir hesaptır. Ödemeler bilançosunun alt hesaplarına saydık. Bunlarla hakkında yeteri kadar bilgi verdik. Şimdi tekrar konumuza dönelim. Ödemeler bilançosu niçin önemli? Biraz kitaptan bilgi vermeye çalışacağım hocanın. Çünkü kaynaklar sınırlı olduğu için biraz kitaptan da gitmek istiyorum. Yani şimdi pek çok temel ekonomik değişken var. Dış ticaret bilançosu veya ödemeler dengesiyle yakın ilişkili bunlar. Bunların önemlilerinden bazıları şunlar. Milli gelir ve çalışma düzeyi birinci sırada geliyor. Milli gelir ve çalışma düzeyi bir ülkenin ithalatı milli gelirin bir fonksiyonu. Milli gelirle çalışma düzeyi doğru orantılı. Bu iki değişken doğru orantılı. Milli gelir artarsa dış ticaret bilançosunu doğrudan etkiliyor ya da azalırsa. Böyle bir özelliği var. Kalkınma ve büyüme hızına bakarsak burada büyük ülkelere örnek verebiliriz. Mesela Amerika ile Çin gibi. Niye? Bu ülkelerin ithalatı çok fazla. İçerideki kaynaklar artık yetersiz olduğu için uluslararası sermaye talep artıyor böyle ülkelerde. Bu da döviz talebi yükseltiyor. İşte Çin gibi, Amerika gibi ülkeler mesela ithalatın çok fazla olduğu ülkeler. Yani böyle ülkeler artık kendi kabına sığmıyor ve içerideki kaynaklar yetersizleşiyor ve dış fonlarla artık ticaret yapmaya başlıyorlar. Dış fonlara başvuruyorlar. Bu durumda işte uluslararası sermaye talebinin artmasına neden oluyor. Üçüncü olarak da döviz kurlarından bahsedeceğim. Döviz kurlarına bakacak olursak döviz kurları dış ticareti oldukça fazla etkileyen bir etkendir. Çünkü mesela sizde döviz kuru yüksekse ne yaparsınız? Döviz kuru yüksekse ihracatınız artar döviz kuru yüksekse. Neden artar? Çünkü Sizin paranız değersizleşiyor ve sizden mal alan ülkeler çoğalıyor. Çünkü onların parası sizin ülkenizde değerli. O yüzden sizin ihracatınız artıyor, onlar ithalat yapıyor. Bu olumlu bir şey. Karşı ülke tarafından bakarsak onların döviz kurları düşük olduğu için sizden ithalat yaptıkları zaman onların ithalatı fazlalaşıyor ve dış ticaret bilançosunda açığa yol açıyor. Bu da dengeler bozulabiliyor ama döviz kurları genel olarak ödemeler bilançosu için çok büyük etkiye sahip. Bu da döviz kurlarından kaynaklanıyor işte. Dördüncü olarak enflasyon oranına bakacak olursak oradaki durum da biraz döviz kurlarına benziyor. Fakat şöyle bir şey var. Şimdi bizim enflasyonumuz, bir ülkedeki enflasyon yüksek olursa o ülkedeki olan mallar diğer ülkelere göre daha pahalı hale geliyor. Ve biz ne yapıyoruz? İthalatı arttırıyoruz. İhracatımız otomatikman azalıyor zaten. Bizim ülkemizdeki mallar pahalı olduğu için. Çünkü yabancı ülkedeki mallar daha ucuzsa ben gider yabancı ülkeden alırım. Neden kendi ülkemden alayım ki? Onun için biz daha çok ithalat arttırıyoruz. İthalat yapıyoruz. İhracat zaten yapamıyoruz. Paramız zaten, malımız zaten çok pahalı. Gelip kimse almıyor çünkü enflasyon yüksek ülkede. Onun için bu da dış ticarette açığa yol açıyor. Hem de döviz kuru dengesini de değiştirebiliyor. Onun için enflasyon oranı da ödemeler bilançosu için çok önemli bir kavram. Son olarak baktığımız zaman gelir dağılımı ve dış borçlarda ödemeler bilançosu için çok önemli bir kavramdır. Dış ticaret bilançosu büyük ölçüde açık veren ülkenin parası baskı altına gireceği için değer kaybedebilir. Çünkü dış ödeme amacıyla ihtiyaç duyulan döviz talebi mevcut döviz arzını aşar. Döviz kurunun değeri yükselirse kamu ve özel sektörde dışarıya borcu olan yerli esnafın TL cinsinden para kazanıp da döviz cinsinden borç ödemesi çok zor bir hale gelir ve borç yükü artar. Bu da gelir dağılımı ve dış borcun ödeme bilançosu için ne kadar önemli bir kavram olduğunu gösteriyor. Kısacası bu kadar. Bu 5 maddeyi böyle sıralayabiliriz. Son olarak ödemeler bilançosunun özelliklerine gelecek olursak, ödemeler bilançosu ülkelerin ödeme gücünün ve ekonomik durumun bir göstergesi olarak değerlendirildiği için önemli makroekonomik veriler içerir. Ödemeler bilançosunun temel özellikleri. İlk olarak çift kayıtlı muhasebe sistemi. Bir işlem iki ayrı hesabı aynı anda borç ve alacak olarak kaydedilir ve bu şekilde ödemeler dengesinin her zaman denk olması sağlanır.
İkinci akım göstergedir. Veriler aylık, 3 aylık ve yıllık dönemlerde hazırlanır ve belirli bir dönem içindeki değişimleri gösterir. Üçüncü olarak mülkiyet faktörü. İşlemler ödemeler bilançosundaki hesaplara mülkiyetin el değiştirdiği tarih itibarıyla kaydedilir. Dördüncü yerleşik olma. İşlemler yerleşiklik esasına göre kategorize edilir. Ülkede kurulan bir şirket yerleşik sayılır ve bu şirketin dış ülkelere yaptığı satış da ihracat kalemi olarak yaptığı kayıtlara girer. Son olarak da bundan bahsettik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Slaytım bu kadardı.